Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün marul tohumu ekeceğiz arkadaşlar. Marul tohumu nasıl ekilir? Hangi zamanda ekilir? Kısa bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar marul tohumu şu an sera alanına ekebiliriz. Ama yine de soğuğa dayanıklı marul seçersek iyi olur. Daha henüz erken. Sera için bile erken, dışarı için bile erken. Bu marul arkadaşlar Şubat ayından itibaren ekilebiliyor. Şubat ayından itibaren ekilebiliyor. Mayıs, Haziran toplayabiliriz. Şubat ayından itibaren ekilebiliyor. İçeriye ekeceğim. Bu soğuğa dayanıklı marul arkadaşlar. Kırmızı marul. Şöyle arkadaşlar küçük viyolları hazırladım. Toprağımı karıştırdım. Kompost ve güzel toprakla eledim. Şimdi arkadaşlar şöyle hepsini birer ikişer tane koyacağım. Burada büyüdükten sonra zaten birer tanesini bırakıp diğerlerini koparıp bahçeye alacağım. Benim bahçemi alacak kadar saydım. Bu kadar ekeceğim. Şöyle basit bir şekilde arkadaşlar. Daha önce arkadaşlar marul tohumunu ben böyle avucuma döküp böyle saçıyordum. Gerçekten çok, çok o zaman çok dağınık çıkıyor. Çok dağınık çıkıyor. Ayırt etmesi, sağlam çıkarması güzel olmuyor. Böyle ekmeği daha uygun buluyorum. Şöyle arkadaşlar marul tohumumuzu döktük. Şöyle hiç şey yapmadan, toprak zaten yumuşak. İki tane şöyle ufak oyukları açarız. Zaten marul tohumu küçücük bir şey. Şöyle şu şekilde açacağız. Ve içine arkadaşlar iki tane marul atmaya çalışacağım. 2-3 tane. Şu şekilde bir tane, her ihtimale karşı bir iki tane atacağız. Çıkmayanlar olacaktır. O yüzden böyle yapacağız. Sonra büyüdükten sonra size göstereceğim inşallah. Seranın da sıcak etkisiyle çabucak büyüyecektir. Buraya bakın, soğan, şu boş olana soğan ekmiştim. Dışarıya da ekmiştim. Kalanını buraya ekmiştim. Dışarıdakiler henüz çimlenmedi. Daha havalar sıcak olmadığı için, ama buradakiler bakın çıkmaya başlamış bile. Burada çıkmaya başlamış buradakiler sıcağın etkisiyle. Dışarıdaki hava henüz sıcak olmadığı için bugün de biraz yağışlı.
Evet arkadaşlar. Durum böyle. Şu şekilde. Marulumuzu ekelim. Yavaştan bahçe sezonu açıldı. Tohumları ekmeye başladık inşallah. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.